yirmi bir Ağustos tüm dünyadan son gelişmelerle karşınızdayız. Önemli gelişmeleri aktaralım. Bilindiği gibi geçen günlerde Libya medyasında El Hums Limanı'nın Türkiye'ye verileceği haberi çıkmış. Daha sonrasında Libya Hükümet Sözcüsü Dibeybe'nin sözcüsü Muhammed Hamuda ise bu gelişmeleri yalanlamış. Hums Limanı'nda herhangi bir deniz üssü kurulmayacağını ve bu limanın başka bir ülkeye verilmeyeceğini duyurmuştu. Aslında Libya medyası Türkiye ile Libya arasında doksan dokuz yıllık anlaşmadan bahsediyordu. Bu bağlamda yeni gelişmeler var. Her ne kadar Libya yalanlasa da Silvium Araştırma Vakfı tarafından şu haber paylaşılıyor. Bayraktar insansız hava aracını taşıyan Türk çıkarma gemisi T C G Sancaktar'ın yaklaşık iki saat önce Hums Limanı'na geldiği ifade edilmiş ki T B üç burada test edilebilir mi? Yoksa sadece T B ikileri taşıyor, T B ikiler Libya'ya mı sevk edilecek? Dediğimiz gibi bu konuda herhangi bir bilgi yok. Bilindiği gibi T B üç hala üretim aşamasında. Yine Hums Limanı'na başka Türk savaş gemilerinin de yanaştığı yönünde çeşitli haberler paylaşılmış. Hums Limanı bilindiği gibi Türk üssü olarak kullanılacak iddiası yalanlanmıştı. Fakat buraya yoğun sevkiyat yapılıyor. Tam da dün Fransa Hafter'e bin civarında asker yollamıştı. Özellikle Çad sınırına asker yollamıştı. Bu haberi servis etmiştik. Libya Ulusal Ordusu Hafter ordusuyla çatışmaların ortasında Libya'dan kaçtıktan sonra silahlı Çad gruplarının Çad ordusuyla savaştığı ifade ediliyor. Karışık bir cümleden bahsettik. Şöyle toparlayalım. Hafter bilindiği gibi Çad'dan gelen Cancevit milislerini kullanıyordu. Bu milisler Çad'a geri döndü ve Çad ordusuyla çatışma gerçekleştiriyor. Bu sırada ise Çad Cumhurbaşkanı Muhammed İdris Debi İtno ülkesinin kuzeyinde Libya sınırı yakınlarında Kouri'de denetlemelerine devam ediyor. Bir hafta öncesinde buraya gelmişti. Çad'ın herhangi bir sınır ötesi tehdidini takip etme hakkının olduğunu vurgulayan Debi, isyancılarla çatışmalar yaşandığı hakkında dolaşan bilgileri reddetse de görünen köy kılavuz istemiyor. Cumhurbaşkanı Debi, güçlü olduğunu düşünenler biz buradayız, Kouri'deyiz, bir hafta daha buradayım, sizi bekliyorum diyerek silahlı gruplara meydan okumuş durumda. Yani Çad'la aslında Libya arasında da gerginlik olduğunu not düşelim.
المتواجدين في المنطقة. زيارة رئيس الجمهورية الفريق أول محمد إدريس ديبي إتنو إلى منطقة كوري بوغودي هي الثانية له، حيث تصدت لهم وأجبرتهم على الفرار وحفظ الأمن والاستقرار في المنطقة. هذا ويرافق رئيس الجمهورية في هذه الزيارة.
Bir taraftan da Nijer'de ne oluyor dersiniz? Nijer'in başkenti Niamey'de askeri junta destekçileri gösteri düzenlemeye devam ediyor. Niamey'de Ulusal Meclis önünde toplanan göstericiler işgalci Fransa'ya karşı operasyona hazır olduklarını ifade ederken Batı Afrika Devletleri Ekonomik Topluluğu ECOWAS'ın da olası askeri müdahalesine karşı vatanı koruyacaklarını ifade ediyor. Bölgede gerilim hiç olmadığı kadar yükselmiş durumda.
Renversé par un coup d'État. Premier coup d'État au Niger. Le Niger à partir de cet instant. Hey! Nation souveraine s'est tenue au palais du vingt-neuf juillet. Les forces vives de la nation ont décidé d'histoire du Niger.
Diğer gelişmeleri aktaralım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün bilindiği gibi Macaristan Devleti'nin kuruluş günü ve Dünya Atletizm Şampiyonası bağlamında Budapeşte'deydi. Kendisi burada dün Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev'le görüşmüş. Yine Macaristan Başbakanı Viktor Orban'la görüşmüştü. Bu haberleri servis etmiştik. Gece saatlerinde yeni görüşmeler yapıldı. Bosna Hersek Devlet Başkanlığı Konseyi'nin Sırp üyesi Željko Cvijanović ve Sırp Cumhuriyeti R S Başkanı Milorad Dodik'le görüşme gerçekleştiriyor.
Ardından Devlet Başkanlığı Konseyi'nin ilk ikili ziyaretini Türkiye'ye gerçekleştirmesini de şükranla hatırlıyorum.
I očo da vam se zahvalim još.
Daha sonrasında Budapeşte'de Macaristan Cumhurbaşkanı Katalin Novak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kabul etti. Ardından Erdoğan'ın Macaristan Başbakanı Viktor Orban'ın davetine icabetle bölgeye gelen Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić'le görüştüğü ifade edilmiş. Fotoğraflarda Türkmenistan ve Katar devlet başkanları da var. Birçok devlet başkanı buraya katılım sağladı. Diğer gelişmeler, Suriye Sivil Savunması başkent Şam'ın Doğu Guta bölgesinde düzenlenen ve daha önce on yıl öncesinde kimyasal silah saldırısı sonucunda ölen çok sayıda kurban için İdlib'de anma etkinliği düzenliyor. Diğer gelişmeleri aktaralım. İran'ın Sistan Belucistan'ın Razk ilinin Sünni Cuma İmamı Mevlevi Fethi Nakşibendi'nin güvenlik güçleri tarafından asılsız sözlerle kamuoyunu devlete karşı kışkırtmak, sözde İran İslam Cumhuriyeti'ne iftira atmak, hakaret etmek gibi yalan suçlamalarla gözaltına alındı. Kısacası İran'ın kendi ideolojisini benimsemeyenleri bir kez daha gözaltına aldığını görmekteyiz. İran bölgede bulunan birçok alimi gözaltına almaya devam ederken biz de bu gelişmeleri endişeyle takip ediyoruz. Yine Arap medyasında şu haber paylaşılmış. Pentagon'daki eski askeri danışman Douglas McGregor konuşuyor. Ukrayna'ya milyarlarca dolar değerinde teçhizat gönderiyoruz. Fakat bunların çoğu kara borsada kayboluyor ve para hiçbir zaman gitmesi gereken yere gitmiyor. Şu anda olan şey dikkat gerektiriyor. Amerika Ukrayna'yı daha fazla desteklememeli değerlendirmesini yaparken dün Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski Hollanda'ya teşekkür etmiş, kırk iki F on altı alacağız dese de Hollanda Başbakanı kendisini yalanladı. Hollanda Başbakanı Rutte ülkenin Ukrayna'ya kaç tane F on altı tedarik edeceğini belirtemeyeceğini, ancak Amsterdam'ın stokta sadece kırk iki uçağı olacağını ve bunların bazılarının yıl sonunda emekliye ayrılacağını, bazılarının ise ikinci el olarak satılacağını söyledi. Böylelikle Zelenski'nin bir açıklaması daha yalan çıkmış durumda. Ardından Danimarka Savunma Bakanlığı'ndan yapılan basın açıklamasına göre Ukrayna'ya sadece on dokuz adet F on altı savaş uçağının transfer edileceği duyuruldu.
Yine Polonya ile bilindiği gibi Ukrayna arasında gerginlik var. Dolayısıyla Avrupa Birliği de aslında bir yaptırım uygulayabilir. Habere baktığımızda Avrupa Birliği Ukrayna ile olan durum nedeniyle Polonya'ya yaptırım uygulayacak başlığıyla haber servis ediyor. Avrupa Birliği Ukrayna tahıl ithalatına getirilen yasak nedeniyle Polonya'ya yaptırım uygulayacak. Brüksel'in Ukrayna'dan tarım ürünleri ithalatına yönelik yasağı on beş Eylül'e kadar uzatan Polonya'ya tepki gösterdiği ifade edilmiş. Polonya bilindiği gibi kendi tahılını satmaya çalışıyor. Dolayısıyla Polonyalı üreticiler de geçen günlerde Ukrayna tahılının ucuz olması ve kendi tahılını bu nedenlerden dolayı satamadıkları için tepki göstermişti. Aynı zamanda burada Polonya'yı destekleyenler de var. yirmi Avrupa ülkesinin Ukrayna tarım ürünlerinin ithalatına getirilen yasağın uzatılmasına destek verdiği ifade edilmiş. Bölgede kısacası bir tahıl gerilimi devam ediyor. Diğer gelişmeler, Rusya yeni bir denizaltısını suya indirecek. Novosibirsk'te deniz üstünden görüntüleri görmektesiniz. Kod ismi B iki yüz altmış sekiz Veliki Novgorod şeklinde paylaşılmış denizaltı suya açılmaya hazırlanıyor. Rusya'nın da son dönemlerde özellikle nükleer buz kıran ve denizaltı inşa etme sürecinde hızlanmaya gittiğini görmekteyiz. Yine Ukrayna bir başka bölgeyi daha boşaltıyor. Kupyansk'tan sonra Ukraynalı yetkililer işgal tehdidi nedeniyle Harkov bölgesinde altmış sekiz yerleşim yerine sakinlerini tahliye etmeyi planlıyor. Amerika'nın Irak'taki yoğun askeri hareketliliği dikkat çekiyor. Amerika'nın Irak dışında askeri operasyona hazırlık yaptığı iddiaları var. Operasyonun stratejik amacının Suriye'deki Ruslarla angajman kurallarını değiştirmek olduğu Suudi Arabistan medyası Avsat'ta iddia edilmiş. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, Amerika Birleşik Devletleri keşif uçaklarını düşürme tehditlerinin ortasında gelen yeni görüntülerini görmektesiniz. Ülkenin en son donanma korvetini ilk kez denetliyor ve gemiden seyir füzesi fırlatılma gösterisini izliyor. Rus savaş uçakları ise yine İdlib kentinin batı kırsalına hava saldırısı düzenledi. İdlib, Türkiye sınırında bir şehir. Batısına saldırılar düzenlenmiş durumda. Buradan da gece çekilmiş net olmayan çeşitli görüntüler paylaşılıyor. Yine Tuva deyince aklımıza Tuva Türkleri geliyor. Zaten gözlerinin çekik olmasından da anlıyoruz. Tuva'dan gelen gruplar Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin mevzilerin ele geçirilmesini sağladı. Bu açıklama bizzat Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı tarafından yapılıyor. Liman yönünden bahsediyoruz. Bir savaş görevinin yürütülmesi sırasında askerlerin İHA'ların yardımıyla keşif alanında ilerlediği ve daha sonrasında düşman üstüne sızdığı ifade edilmiş. Hedefle ilgili verileri alan saldırı müfrezesinin T doksan tankları ve bir piyade savaş aracı koruması altında Ukrayna ordusunu ele geçirmek için ilerlediği ifade edilmiş. Neredeyse mevzilere yaklaşan ağır teçhizatın bu bölgede Ukrayna ordusuna ağır darbe indirdiği ifade edilmiş. Rusya'nın işgali kısacası devam ederken Rusya bu savaşta binlerce Türk'ü kullanmaya da devam ediyor.
Yine Rusya'nın K A elli iki helikopteri teknisyeni de helikopter hakkında açıklamalarda bulundu. Geçen günlerde Ukrayna iki tanesini arka arkaya düşürmüştü. Dolayısıyla Rusya hemen propagandaya başladı. Çünkü Sergey Shoigu K A elli iki helikopterine yoğun talep var açıklamasını yapmıştı. Yine Rusya'da Uluslararası Askeri Teknik Forum Ordu iki bin yirmi üçün tamamlandığı duyuruldu. Forum yedi gün boyunca seksen üç yabancı ülkenin savunma bakanlarından delegasyonlar da dahil olmak üzere bir milyondan fazla kişiyi ağırladı.
Людей по всей планете внимательно следили за работой форума в прессе. Чуть менее двух миллионов человек посетили тематические кластеры и экспозиции всех площадок форума.
Yerli ve yabancı bin beş yüz firma yirmi sekiz binin üzerinde askeri ürünü burada görmüş durumda. Forumda değeri dört yüz milyar ruble aşan on bir hükümet sözleşmesi imzalandı. Dolayısıyla Rusya adına verimli bir fuar oldu açıklaması yapılıyor. Biz de bu haberi bu şekilde aktarmış olduk. Rusya-Ukrayna savaşı tabii ki de devam ederken her zaman olduğu gibi her iki tarafta ne kadar vurduğunu ifade ediyor. Bu arada Ordu iki bin yirmi üç forumunda insansız hava araçları bağlamında özel bir konferans da düzenlendi. Özellikle insansız hava araçlarına yönelik Rusya'nın bilindiği gibi eksikliği var. Bu alanda kendisini geliştirmeye çalışıyor. Evet değerli izleyiciler, son gelişmeler bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.